Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı hazırladım. Gel otur.
Yok sağ ol, ben kahvaltı etmeyeceğim.
Meltem. Gel hadi. İnsanlar bir türlü ayrılmasını beceremiyor. Gel biz öyle yapmayalım. Yani insanlar ne işten ayrılmasını becerebiliyor ne de eşinden. Gel.
Ne güzel bir sofra bu böyle. Senden beklemezdim.
Seni şaşırtayım istedim.
Boşanmamızdan bir gün önce şaşırtmaya karar vermen çok hoş.
Zararın neresinden dönülse kârdır. Sonuçta şaşırttım mı? Şaşırttım. Bana ekmek verir misin bana? Gel istersen yarın hakimi de şaşırtalım ha.
Ne yapacağız?
Hakim boşanmak son kararınız mı diye sorduğunda sen böyle yastıkla bana kafa göz dal. Ben de acımıyor ki, acımıyor ki diye bağırmaya başlayayım.
Hmm, yani çok iyi bir fikir değil gibi. Şöyle yapalım. Hani benim yılbaşında çağırdığım ışıklı renkli bando vardı ya.
Hı.
Onları çağıralım, böyle içeri gösterişli bir giriş yapalım, renkli olsun.
E o zaman ben de roman ekibimi çağırırım. Ya da köçeklerimi çağırsam bak. Karar veremedim. Bir ay geçti demek ha. Zaman çabuk geçiyor.
Bir ay geçti. Ayrılıyoruz, bu iş bitti.
İyi de şimdi biz ayrılınca Gönül ve Tuna ne olacak?
Gerçekten bunu mu düşünüyorsun?
E ama bu bir problem. İstersen Tuna bende kalsın, Gönül sende kalsın.
Bu boşanma sana yaradı biliyor musun? Espri kabiliyetin ilerledi.
Ben aslında bu duruma bayağı bir alışmaya başlamıştım. Yani böyle birbirimizi evden göndermeye çalışmalar falan böyle özleyeceğim onu.
<laughs> Doğruyu söylemek gerekirse seninle kavga etmeyi ben de özleyeceğim.
Canı ne zaman kavga etmek isterse ara gelirim ben.
Olur.
Oo. Benim çıkmam lazım. Ellerime sağlık. Çok güzel bir kahvaltı hazırladım.
Teşekkür ederim.
Meltem. Sana teşekkür ederim.
Niye?
Her şey için. Yaşadığımız her şey için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Akşam istersen son kez bir oturup konuşalım.
Olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.